Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi-Level T V'de kanal silme işlemi, kanal kaldırma işlemleri nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Hi-Level T V kumandadan Home, yani menü tuşuna basın. Home menüsü açılacaktır. Ee, buradan başlatılma ev menüsü diyebiliriz. Kumandanın yukarı ve aşağı, e, yani yukarı ve sağ yön tuşlarına basarak ayarlar üzerine geldikten sonra ok tuşuna basın. Aşağı ve yukarı yön tuşları ile kanal seçeneği üzerine gelerek ok tuşuna basıp buradan kanalı seçiyorsunuz. Kanalı seçtikten sonra e, Hi-Level e, kumandanızın üzerinde, T V kumandanızın üzerinde silmek için ayrı bir buton yer alacak. O butonu tıklayıp silmeyi aktif ederek e, kolaylıkla Hi-Level T V'de kanal silme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.